Tarih 14 Şubat 2005. Beyrut'ta bir patlama Orta Doğu siyasetini sonsuza dek değiştirecekti. Lübnan'ın eski başbakanı Refik el-Hariri, 2000 kilogramlık bomba yüklü bir araçla suikasta kurban gitti. Peki bu cinayetin arkasında kim vardı? Suriye mi, Hizbullah mı, yoksa uluslararası bir komplo mu? Bugün çözülemeyen bu suikastın perde arkasını inceliyoruz. 1950'lerde mütevazı bir ailede doğan Hariri, inşaat sektöründen kazandığı servetiyle Lübnan'ın yeniden inşasının simgesi oldu. 1990'larda başbakanlık yaptığı dönemde savaş yıkıntılarını temizledi, Suriye ile ilişkileri yönetti, ekonomiyi canlandırdı. Ancak Suriye'nin Lübnan'daki askeri varlığına karşı çıkması onu hedef haline getirdi. Suikast 12 kişinin ölümüne ve 200'den fazla yaralıya yol açtı. Olay yeri adeta bir savaş alanına dönmüştü. Bomba yüklü Mitsubishi kamyonet, suikastı planlayanların telefon kayıtları, Suriye istihbaratına bağlı şüpheliler. Uluslararası tepkiler ise sert oldu. Hariri'nin ölümü Lübnan'da Sedir devrimini başlattı. Milyonlar meydanlara çıkarak Suriye askerlerinin çekilmesini talep etti, özgür seçimler için baskı yaptı. Nisan 2005'te Suriye 29 yıllık işgali resmen sonlandırdı. Ancak gerilimler bitmedi. BM'nin özel mahkemesi STL 2020'de Hizbullah üyesi bir kişiyi suikasttan suçlu buldu. Ancak failler asla yakalanamadı. Hizbullah mahkemeyi siyasi komplo olarak niteledi. Rusya ve İran soruşturmaya karşı çıktı. Peki gerçekler hiç öğrenilebilecek mi?